Aklıma gelenleri arz edeyim. Kafamda vaka sıralıyorum, bunları düşünüyorum, değerlendirmelerini yapıyorum ama önüme de bilmem nedense koymadığım için çok defa söyleyeceğim şeyleri de unutuyorum. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın cennette yaratılışlarını anlatan ayeti kerime, onların yaratılışlarını anlattıktan sonra فَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ diyor. Bütün bu ayetlerden hilkatta Hazreti Adem'in ilk insan olduğunu, Hazreti Havva'nın ilk anne olduğunu Kur'an-ı Kerim'in hükmü olarak göreceğiz inşallah Teala. Hazreti Adem'e ikiniz cennetin nimetlerinden istifade edin, ikiniz istediğiniz kadar yiyin için demek suretiyle gösteriyor ki Hazreti Adem tekamül etmiş bir zincirin bir halkası değildir. Ne kendinden evvel bir halkadan bahsedilmekte, ne de kendinden sonra bir halkadan bahsedilmektedir. Anlaşılıyor ki insan nev'i namına cennette sadece iki kişi vardır. İkiniz cennette cennetin nimetlerinden istifade edin ve şu ağaca yaklaşmayın, ikiniz demek suretiyle, ısrarla bir ayet içinde zamiri üç defa tekrar etmek suretiyle gösteriyor ki, belki melekler vardı insan cinsinin dışında ama insan olarak madde ve manayı cem eden, ruh ve atomları bir araya getiren, külli şekilde Allah'ın esmasına aynı olan insan sadece iki taneydi. Başkası olsaydı Allah Celle Celaluhu onlara da tevcih hitap ederdi.